için ölürüm. Siz onu biliyor musunuz? Spirit Guard, Spirit Guard Udyr böyle elleri açmış yana için ölürüm SS'ini bilen var mı onu? Dur bak onu bulayım size. Efsane bir SS ya. Nick'imi öyle mi yapsam ya? İçin ölürüm deyip şöyle durayım. Dur göstereceğim, <laughs> bekle. Dur, dayı paylaşmıştı Swag'ı sanki. Instagram'a atacaktım da onu vazgeçtim ya. <laughs> Şunu indireceğim ya. <laughs> Şey çok iyi böyle. Böyle Udyr, hani bir de Udyr böyle kolları da açmış ya. Nick için ölürüm. Hani harbiden için ölürüm duruşu var çarda. Efsane efsane fotoğraf ya. Ölürüm. Benim çar bu. O benim main çar, biliyor musun? Yalnız komik değildi brom ya. Çok şarkı sildim chatim, daha iyisi beklenir diye be benden. Udyr top oynayacağım. Bakalım last pickiz, bir şeyler görür alırız ya. Ya Morde de bir tık be oğlum ya. Allah Morde de bir tık be abi. Morde de bir tık be chatim. Bu gece aranızdan ayrılıyorum.
Like at koyarım.
Bir bakalım bir ne oynayacağımızın kararını veririz. Gibi Yorick oynayayım mı sana iki gözüm? Boksante. Ya kartuş banlamadık. Ananı ya. Gerçi ne alaka ki amına. Ne fark eder ki yani? Dur bakacağım şimdi. Bu gece aranızdan ayrılıyorum. Skinsiz GP Angle'a ne diyorsunuz? Ha? Skinsiz GP Angle'ına ne diyorsunuz? Ben askerliği Aydın'da yaptım. Ama için ölürüm geldi karşıya. Düşünsene adamın harbiden nick'i ölürümmüş, böyle bekliyor. Eyvallah Helber'im, birazcık zayıfladım babuşum. Ya şuramda bir ağrı dayı anlat. Aa yalnız Aatrox Angle'ın kafası geldi mi? Ha? Aatrox Angle'ın kafası. Tam Aatrox Angle bu arada. Baba hızlı bir parça açar mısın? Hızlı mı? Sert bir şeyler oynayayım mı size tapta? Ye ye haya. Ben fuck should I? He? Dayı şimdi Aatrox'u alacağım da Vayne top mıdır ya? Bir beyin fırtına. Bunlar ne aldı oğlum? Biz ne alacağız buraya? Kartuş Jungle. Xerath mid. Bunlar ne aldı kanka? Ben ne alacağım bu oyuna ya? Rumble top değil bence. Bunlar ne aldı? Ben hiç anlamadım ya. Hii, ananı Son anda. Oh yeah! <laughs> Rumble top, Vayne AD carry, Udyr Jungle, Xerath mid, Kartuş sup. Yok kanka o en şey ya. O en olmayacağı oydu yani. Ben sana söyleyeyim mi daha deminki beyin fırtınasını? Rumble, Vayne bot, Kartuş Jungle, Udyr top, Xerath mid'de. Udyr AD carry.
Ölürüm. <laughs> İçin ölürüm. Ben de Udyr oynayacağım ya. Ben de Udyr oynayacağım şimdi. Artuş abi bizim adam gösteriyorsa banlamayalım o zaman. Ben böyle Udyr'i çekip böyle için ölürüm duruşu yapacağım yani. Uğur iş için uygulamalı bir sınava girdim. Dua eder misin kazanayım. Sonucu bekliyorum. Otomotiv montajcısı olarak. Hasan'ım ederim de ben edersem vallahi kabul olmayabilir yani. Ya şimdi bak şimdi Bel'Veth'ten kartuştan kurtulduk. Şimdi havada daha böyle adamın Rengar'ın böyle hani üst şeyi çıkıyor ya görünmezken kafamda belli. O daha çıkmadan havada uçarken sağa uçarken sola bola atan Rengar'lar gelecek şimdi, izleyin. Bak yarın ne basıyorsun? Yarın bac kanka, bacak. Daha böyle hani havada oraya uçarken şu elden şöyle havada bolayı o tarafa atan Rengar'ları biliyor musun? Ama Rengar banlıymış. Oy piklerden gelen o mis gibi bok kokusu. Çeksene, çek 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 çek. Oh. Bak bak Nideli Varus Corki. Bariyer Varus. Nasıl bok kokuyor pikler? Abi bok kokayı pikler ya. Akşana. Zoe mid mi? Akşam tap şekli. Tank bir şeyler lazım hacı. Hacı abi. Ya bak şimdi Jax'ı çekeceğim. Tamam mı? Zoe support olacak. Akshan mid olacak. Abi Malphite angle mı diyorsun ya? Sanki Jax angle ya. Stansfield kostümüyle Jax oynayayım. Aynen Akshan tapmış. Okey. Akshan tapsa okeydir. Jax'ın gideri var yani Jax şeye karşı. Peki Fleet Footwork müyüz ya Çetim? Bence Fleet Footwork'üz ya bu matchup'ta özellikle. Ben ama Presence of Mind'la oynarım bu çarı ya. Şöyle mesela, tamam mı? Şuradan da şöyle yapacaksın. 10 numara 96 yıldız devam şekli. Prezit atak. Gerek yoktu. Belhanda. <laughs> Footwork'ü neden alıyorsun abi? Güzel oluyor. Akshan'ı yakalamak için falan da şey lazım ya. Ananı Grandmaster çerçeveli Ignite Akshan'ın benim bana kurduğu üstünlüğe ayık mısınız chatim şu an? <laughs> Grandmaster çerçeveli Akshan'ın bize kurduğu üstünlük. <laughs> Aa, Jax'la Fleet güzel oluyor, evet. Uğur götün için ölürüm diyor. Nanayı yedik babuşayım valla. Ya sıkıntı yok oğlum, o Grandmaster olsa ne olur. Biz de Panky'yiz yani. Ya akşamlar o zaman arkadaşlar. İzle ya, sadece izleyin yani. Bir tane ninja tabi alana kadar 0-3 olmazsak sadece izleyin ihaleyi. 0-3 olmazsak ninja tabi alana kadar hayat süper olacak. 0-8 angle. Döne döne göte giren Akshan.
Tüh be, o Ward'ın XP'sini almak istiyordum açıkçası. Şak. Şak. Aha hadi lan. Bir tane daha. Şak. Aha basic. Oy. Pum yaptı. Tamam, bu adam iyi iyi. TV Pagalba geldi. Bence çıkalım buradan dayı, çıkın buradan, çıkın. Bura bok kokuyor, gel gel. Gragas maçına şükür ettiren Jax performancısı. Minyonlarla gitmemiz lazım arkadaşlar. Yoksa akşam bize buralarda falan şey yapabilir. Zoning yapabilir. Ya okey, yapmadı. Ben de alabildiğimi almayı denemek istiyorum chatim. Adamın Ignite'ının da olduğunu unutmayacağız. Bir ninja tabiye her şeyi çözeriz bu arada. Girdim çalıya. Şu sıra biraz daha üstüme alabilirim wave'i. Vurdurtmasak okey olur. Nemo problemo. Okey, fena değil. Aa, nasıl tutamadı lan onu? Nasıl koyayım lan? Nasıl bozamadı lan Akshan'ın W'sunu? Aa, çok enteresan da. Normalde bozabiliyor olması lazımdı, biliyor musun? Güzel de atladı çocuk da. Okey. Bu bize yarar ama yine de. Adamın... Aa! Böyle oyunun anasını şimdi ha. Şu an last hit chatim. Bizim can barımız da okey durumda. Şu an mesela biraz daha aslında pushlayıp... Abi sana ben yazdım ama. Kare. Ignite'ına kare onun kanka. Biraz salağın arkasında bekleyeyim de Viego Miego gelir belki. Ona bir dive mıyız ya? Bence Viego gelecek.
You have slain an enemy.
Ait. Valla şu wave'i düzgünce alırsam çok güzel olacak. Hatta buraya E de basmak istiyorum ya ben.
An enemy has been slain.
Çok iyi base, çok iyi base chatim. Çok iyi base. Şu an bence biz daha bu akşana Sakso Gaming yaparız. Viego da botta.
Ally has been slain.
NT, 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 NP. Bakalım adam ne yapacak. Vallahi direkt lock diye teleportu da koyabilirim. Lan bota mı atsaydım teleportu? O wave ne öyle la? Tam teleportumu kullanmayacağım chatim. Kalsın teleportum. Teleportsuz yürüyelim. Annehan, diyorum beyan. Şu an bu adamı bayağı döverim diye düşünüyorum. İlk Q'la atlarken E'mi açmamam lazım chatim. Çünkü adam bomb plating'le oynuyor, kemik zırhla. Hani ilk şeyini böyle bir aldık. Bomb plating'ini. Ondan sonrasında hani E'len uçarız adamın kafasına. Bekleyelim. Şu an adamın SS'ini verebilmem lazım. Şu an gerçi midde kimse olmadığı için SS vermesem de olur.
Okey. Şu an şuna dive yapmamız lazım ya bizim. Bu adam şu an bayağı bedava bir dive ya.
Killing spree. An ally has been slain.
Tamam, saldım, gelmiyorlar. Bakarım ben de sana. Şeyi almış mı ya bizim adamlar? Bunu alayım da birazdan çünkü Akshan'ın turn'u olacak. Adam almasın onu. Bot lane fena şu an dayak yiyor. Takas oyununu kazandık, taşıdım. Biraz daha wave'i çekelim chatim. Adamın hala Ignite'ı ve Flash'ın olduğunu unutmamamız lazım. Okey, Ignite'ını aldık eşşoğlu eşeğin. Şu an Viego'yu bilmiyorum. Acaba Viego nerede? Tamam, Viego'yu da gördük. Şu an o adam büyük minyona şey atmak isteyecek. Aynen, biliyordum böyle bir şey olacağını. Güzel, flash'ını da aldık. Büyük minyonu da vermedik ona. Nice. Gayet temiz. Adamın şimdi double sumsu da yok. Base'den gelince anasını s**eceğiz onun. Onun var ya, base'den gelince karısını s**eceğiz, karısını. Yeter bu kadar, salalım. Bravo. Jhin is my boy. Jax taşır bu maçı, deneyeceğiz. Top no sums yazalım. Abi nasıl an enemy is dominating oldu lan? O Viego'nun anası s**mişti bizim Nidalee. Yine wave'e tutacağım burada chatim. Adamın zaten double sumsu da yok ya. Şu an burada tutacağım, onu hataya forcelatmak istiyorum. Ama işte şeyi bilmem lazım ya. Viego'yu bilmem lazım. Adam hala SS. Hala SS. Bak veriyorum adamın SS'ini. Dikkat edin. Kare please. Lütfen kare ya şu an. Aynen %100. Sadece dikkat. Abi adam şu an lane'e yürüyemez. Şu an o adam lane'e yürüyemeyecek biliyorsun Corki. Sen diyorsun ki ben öleceğim kanka. Mesela freeze'liyorum şu an, iyi yapıyorum ama ha bizden birileri ölecek abi bizden ya. Adam hala yok. Bak o gördün Akshan'ı. Ya istiyorsan bozayım freeze'i. Geliyorum lan ona. Lan bir tankla lan. Hayda abi, siz ne kadar salak heriflersiniz lan.
Killing spree.
Yapabilir. Aha buna. Güzel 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 güzel. Çok iyi. Çok iyi oğlum. Tamam. Bayağı iyi oldu. Ben şimdi buradan plate de alacağım chatim. Bot lane'i de görüyorum. Yapıştır yapıştır, gel gel. 3 tane alacağız burada. Adam teleport. If TP dive.
Viego geliyor. Viego geliyor, görüyorsun değil mi? Tamam, güzel güzel güzel. Hem beni öldürdün hem Grandmaster'la Akşan'a sakso çektirdik ha chatim. O Joey Mo'yu burada.
Rampage.
Bana neyi zannediyorsun ki kendine koydum aptalı seni. Ben mağlubum ama. Şu an güç bayağı okey bir durumdayız.
An enemy is legendary.
NT Varus.
An ally has been slain.
Geliştim oh. Üçlüyü beklesene. Üçlüyü beklesene Kubilay ya.
An enemy has been slain.
Üçlüyü şu an bekleyemem dayı. Birileri burada. Bu adamın tipinden belli. Aynen Viego burada. Kapanmaz yarayım. Lemar bot'a mı çevireceğiz ya? Oha sen orada dursan öyle, ben bir s**'ye geleyim babuşum. Hadi be. Gerçi shutdown vermiyorum ya. Biraz daha hala agresif mi oynasak ya şeyi s**lemeden. Are we gonna do Drake? Plate'ler falan da gidecek. Acaba yürüyerek Drake'e mi gitsek ya? Ne diyorsunuz? Ben yürüyerek Drake'e gitme kararı aldım bir anda. B8M. Adama o korku yeter. O benim. Aa, Viego'yu tapta gördüm lan. Yok lan, adam buradaymış benim. Geliyorum. Varus gelsene, sen de gel. Ya ben geldim ya, Viego ölür kıyım. Sadece kaç, sadece kaç sen. Bence o adam o kadar gidemez aynen. Teleportumuz olsa. Pushla ya şurayı bir pushlamayacağım mı Varus? Drake'i de aldık. Okey, okey, okeydir, okeydir. Okeydir. Gayet okey ya, gayet okey. Hem Drake'i aldık. Hem şeyi al. Mid kuleyi de alacağız herhalde. Yok, alamayacağız. Hem Drake'i aldık. Viego shutdown aldık. Gayet kafi chatim. Sunderer Sky mıyız ya? Ne diyorsunuz? Takıma abilik yapıyorum ya harbiden. Bunu yapmamın sebebi zaten kulede de plate'ler de bitmişti ya chatim. Ondan hani yaparken pek düşünmedim. Ama kulede plate'ler daha fazla olsaydı yapmayabilirdim. Valla kuleyi deneyeceğim ama Viego'dan çok korkuyorum. Üstümde de aynen. Üstümde de güzel gold var. Sıkıntı, adam güçlü.
An enemy has been slain.
Ben base teleport yapacağım. Wait V8. Base TP I base and TP. Slowly. Uç ona, ona uç, ona uç. Bu kim, bu kim? Bir can. Harika. Güzel olsun. Flash yok.
Has destroyed a turret.
Ben bence şu an top'a gitmem lazım. Şurada mı? Ne diyorsun Corki? NT. Aa!
Your team has destroyed a turret.
Güzel, çok iyi. Aa, adam beleşe kule aldı. Bence sal sen bana bu farmı. Nereye basıp pushlayacağım ya? Ne bileyim. Golem'e de bakmak istiyorum ama salalım ya. Divine Sunderer Sky artı 3. Randuin yapmayı düşünüyorum. Ya da 3. Zhonya mı mesela. Orki ne eşşoğlu eşek bir herifsin kanka. Harbiden ciddi diyorum ya. Ne diyorsunuz? Karşıda çünkü 3 tane crit char var. Karşıda şu an 3 tane crit char var yani. Mahvolmuş olmaz ya. Mahvolmuş yani çok nadir olaylarda alınıyor ya. Eğer hiç yani hiçbir yere gitmeyeceksen belki alınır ama onun dışında hiç sanmıyorum dayıcım ya. Mahvolmuş falan. Şu an top'a birilerinin geliyor olması lazım aynen. Bizim şu an farm up yapmamız lazım. Yok Musti, main char'da oynuyorum. Karşıdaki akşamda Grandmaster çerçeve vardı. Ya, oğlum o beni nereden gördü o çocuğu lan? Bana onlar geliyor mu? Yok, gelmiyor. Sadece kaçın. Kaçın. Güçlü adamlarımız yok bak. Güçlü adamlarımız yokken kaçın dayı. Güçlü adamlarımız yokken kaçın arkadaşlar. Aynen kaç. Aa, helal lan salak işte. Bence şu an bende kimse yok. Burayı benim acil push. Akşam falan da ölü. Ulan şu kuleyi alırsam var ya ne zengin olacağım ha. Allah alacağım herhalde. Yok, alamayacağım. Hoş oğlum Uğur. Vallahi teleportum yok. Mecburen yürüyerek gideceğiz oraya. İnşallah buraya Q atmaz çocuk. Ne diyorsunuz o durumlara? Çok güzel lan, çok güzel skill attın. Aferin lan Nami piçi. Harbi aferin sana. Geliyorum ya, geliyorum. Bekleyin beni, bekle. Bak bekle. Bak bak pozisyonum çok iyi, bekle. Flash'ını alalım. Çok güzel pozisyondan geldi Panky Baba.
Enemy has been slain.
Ona da dodge attım. Çıkalım. Drake'i alalım bence. Harbi çok güzel pozisyondan geldim ama chatim ya. Hissettim gelirken zaten. Alacağız mı bunu? Hadi şunu alalım da gidelim ya. Ben kaçar. Çok iyi geldi valla. Can çalma falan yok be chatim ya. O ya öyle boyutlar falan yok Jax'ta ya. Siz çok eski boyutları söylüyorsunuz. Can çalma falan filan. Onlar olmayalı bayağı oldu yani. Jax'a yani max kasacağın ya Zhonya falan alıyorlar yani babuş. Daha tanky, daha hani E'yi ne kadar atabilirsen o kadar iyi modelinde şu an Jax tercih ediliyor. Let me... Oğlum herifler mi yapıyor baronu? Adamlar yapmıyor değil mi baronu? Giderken çalışıyorum. Yoğunluk oldu. Son durum ne uğrum? Aa işte Timuçin baba bu durum. Grandmaster çerçeveli Akshan'ın göte sağa sol atıyoruz. Ama bu arada şu an şu Akshan 08 ise Corki'nin başta bana attığı gank'i hatırlıyor musunuz? Onun sayesinde yemin ediyorum bak.
Rampage. Your team has destroyed a turret. Double kill.
Baron. Ben şu kuleye geldim aslında da burada.
An enemy has been slain.
Bence şu an bizim baron yapmamız lazım.
Destroyed a turret.
İnhibe almadan baron şey... Bence şu an barona gidelim ya. İnhibe almasak mı? Gerçi top inhibe de OP ya. Side lane inhibleri OP gene alınır da. Mid inhibler gene daha basit oluyor. Ha, boş yaptık aslında, oraya gitmemiz lazımdı da. Kuleyi al bakayım. Ne oluyor? Ben sadece şu an zone chatim, zone. Vurmayacağız.
Your team has destroyed a turret.
Sadece böyle zone yapacağız adamlara. Kafalarını karıştırıyorum. Okey.
Destroyed an inhibitor.
Aa bunu öldür. Aa bak bak Nidalee ne yapıyorsun? Adam orada şeye Varus ultisi atmış. Hareketine bak. Çıkalım bence. Şu an burası boş yapıyoruz arkadaşlar. Koyayım sizin ya. İtemim olsa var ya, Syndra'ya atladığımda can alacaktım da. Çıkartamadım ya adamları. Aslında Nami'yi direkt ölüme salacaktık da. Nami'yi ölüme salmadık. İkinci kuleyi ben de tekte alınca benim de aşırı hoşuma gidiyor ya. Sakın ölme, Allah adamlar baron alır. Alın, teleportum yok. Corki neredesin lan? Corki'de mana yok. GG. Çok iyi Nidalee. Nidalee çok iyi oğlum.
Ananı Corki ne attı lan öyle, ne atıyor? Basic la. Yan olaylardan. Şu an baronu alıp oyunu bitirmemiz lazım ya. Bayağıdır win almıyorduk valla. Sanki winimizi alacağız gibi. Bayağıdır win almıyorum biliyor musun? Ama temiz oynadık. Bu oyun hoşuma gitti. Nerede bu Viego piçi? Olmayacağını ama. Ben birinin botu pushlaması lazım da geldim. Tutuyorum seni. Öldü.
Enemy has been slain. You have slain an enemy.
Oh be! Rap mid top T'ye. GG. Ne sen sor ne sen ben söyleyeyim babuşuma. En son ne zaman win almışız bir ona bakayım. Bayağıdır win almıyorum ya, onu söyleyebilirim size. Baksana. Bayağıdır win almıyordum. Bu tatlı oldu. <laughs> GGVP. Bacı katleden Jax. Ha, bayağıdır win almıyordum chatim. Ondan da hani size hani Metin 2'ye sarma sebeplerimden biri de bu yani, anladın mı? Hani böyle birazcık şey olsun. Böyle bir kiro olsun yani.